Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir myClub videosunda beraberiz. İlk olarak bir top açılımı yapacağız. Daha sonra da seri maçlar, yani maçlardan önemli anları koyarım. Öncelikle top açmayla başlayalım. Taz burada mısın?
Evet.
Açıyorum.
Hadi hayırlısı Allah'ım, Ramos'lar gelsin.
Önce, önce bir bakalım neler varmış.
Gomez'ler gelsin. <chuckles>
Ramos var, Gomez var. Aynen Gomez, ya Gomez en efsanesi olur benim için. Ramos da iyi olur.
Değil mi? Yani.
Forvet istemiyorum açıkçası. Kesin forvet gelecek. Bence Ben Yedder gelecek. Sence?
Ee, David Silva gelebilir.
David Silva var mı lan?
Ee, David Silva diyorum şey Jordi Alba. Hiç alakasız iki oyuncu.
Tamam. Aynen. Tamam, evet.
<chuckles> Hiç alakasız.
<laughs> Açıyorum.
Aç. Aç. Aç.
Açtık bakalım. Umarım o ofansif orta saha gelir. Gomez'di değil mi? Ama bence Ben Yedder gelecek. Ya altın top gelme ihtimali de yüksek bu arada arkadaşlar. Yani benim böyle şeylerim var. Ha, siyah geldi Allah'tan.
Yüzde ona falan. Yüzde ona denk geliyor. Forma
Atalanta'dan biri geldi.
Atalanta'dan mı? Ben Yedder mı?
Gomez geldi kanka. Gomez geldi.
Şaka yap. Şaka yap.
Vallahi Gomez geldi. Arkadaşlar içim o kadar şey ki temiz ki istediğim adam geldi ya.
Senin için senin için güzel oldu.
Muhteşem.
İyi orta sahan biraz toplandı ha.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tek oyuncuyla. <chuckles>
Evet öyle abi. Iniesta'yı çıkaracağım şimdi.
Ben de Fabregas yerine Bruno Fernandes'i oynatacağım.
Fabregas'ı ben hayatta oynatmam kanka.
Zorunluluktan kullanıyordum ben.
Bu adam Gomez, ha, kanat da oynuyor Gomez abi ya.
O zaman çok iyi.
Gomez maşallah her şey oynuyor ya. O zaman tutuyorum şeyi kanka.
Yani tutulabilir bence.
Iniesta'yı tutuyorum arkadaşlar. Son kararımız o.
Hı hı. Yerine bir kişi daha gelene kadar.
Evet. Evet arkadaşlar, top açılımını yaptık. İstediğimiz adam geldi, nokta atışı. Şimdi ortaklaşa maça gireceğiz Taz Monster'la.
Aslında sana Ramos da olabilirdi değil mi?
Ya Ramos'tan şimdi Ramos olabilirdi ama Ramos'un yerinde Tah var. Hani Tah oynuyor şimdi, iyi oynuyor adam. Ama benim orta sahamda oynayacak iyi oynayan adam yok.
Hmm.
Biliyorsun o Willock var, pas veremiyor. Hatiç Matiç bir şey var, o da pas veremiyor.
Evet. Evet. Aslında benim kullanmadığım iki tane transfer olsaydı sana yollardım ya ben bunları.
Ya transfer olsa zaten efsane olurdu ya. Evet, maça başlıyoruz arkadaşlar.
Aa, yirmi dokuza düşmüşüm ben. Ha, en son alt F dört yaptık ya.
Ha evet, ben de otuz ikiye çıktım. Buraları kesersin.
O nasıl bir şey lan?
F- Alt F dört yaptığımızı bilmesinler.
Ha.
<laughs> Ama ben yayındayım bu arada falan.
Yok.
<laughs>
Yok, alt F dördü şeyden yaptık ya oğlum. Adamın oyunu çok donuyordu, sinirlendik.
Ya tabii o ayrı mesele, yapma nedenimiz, mazeretimiz var ama
Bence gayet mantıklıydı ama artık sinirlenmeden sakin bir şekilde oynayacağız arkadaşlar.
bir tane geldi bana.
Ee, evet.
Hiç oynayamadım neredeyse. altı sıfır bitti maç.
Yenildi.
Yendim.
Ha. Ya şöyle diyorum, artık sakin olacağız.
Ama oynayamadım tabii.
Onu söylüyorum ben. Hani bildiriyorum arkadaşlara. Biz yogaya başladık. Ee, yakında da Japonya'ya gidip keşiş bulmaya çalışacağız.
Allah'ın izni ve inayetiyle. Ee,
Evet arkadaşlar, ortaklaşa maça başlıyoruz.
Conditions absolutely beautiful.
Taz Monster'la beraber.
Perfect for the beautiful game. Temperatures are kind as well.
Rakip de bizim gibi iki kişi.
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of
<clears throat> güzel bir maç olsun.
Yensek de yensek de bu maç videoda olacak.
anticipation here.
Çünkü dediğim gibi artık sakiniz, sinirlenmiyoruz.
Surely the woods, it surely must be. So what a stage for the players to take to here ahead of such an important... He's had a shot!
Güzel.
Oh, denied brilliantly!
Korner mi?
Ha, korner.
Van Basten sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
Bekle. Ha ben kullanıyormuşum.
Dışarı mı atacağım?
Yok yok, içeri attım.
And, and
Ve gol.
Güzel.
Evet, golle başladık arkadaşlar. Güzel başladık.
What a start, and what a contribution from the main
Van Basten attı golü.
Well to be.
man. I had a feeling he might do
Ve önde
Van Basten
something, given his reputation.
Hayati Termos.
A breakthrough already.
Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo geçti.
And now the breakaway. And he heaves it
O ne lan?
<laughs> yan yan koştu, topa yetişemedi.
forward.
Çok güzel bir orta gol getirir. Vur.
Vurdum da.
Cleared without complication. Great strength, too strong for his opponent. Gomez!
Oo, evet.
It away!
Çok klas bir maç.
two nil, and they're already threatening to run riot.
Yani demek ki sakinleşince oluyor ya.
Oluyor oluyor.
Things starting to look very comfortable. No doubt as to who has the momentum here now.
Normalde eskiden olsa o Van Basten golü kaçırdığı anda biz hemen, yani en, en azından ben hemen sinirlenirdim.
The only doubt is how many is coming.
Tabii canım.
Oh, no, that's not the ball he wanted.
Artık karışmıyorum.
Gerekmiyoruz.
Karışmıyorum artık.
And it's Iniesta. Now a chance to break.
Oh, that is a tries a shot!
Çok güzel. üç geldi.
Evet, çok klas bir aşırtma golü yine.
Knife through butter. They have done it again.
Ben zaten aşırtma golleriyle meşhurum kendi arkadaşlar arasında yani öyle meşhurum derken çok meşhur değilim zaten.
The vision wonderful, the technique perfect. Oh, it's lovely to see the art of disguise alive and well, but the keeper strayed into
<chuckles>
Arkadaşlarım da iki kişi yani.
no man's land.
<laughs>
He's made it two, and no doubt he's hungry for more.
Şey var ya. Benim satranç birinciliğim var. Nerede? Okulda.
Three without reply. And here's Van Basten.
O ne lan? Messi koştu ya oğlum.
Well, I don't think it was the wisest option, Peter, once he got into that position.
Ee, şey çok belliydi.
It's not as if he didn't have people. Real chance!
Oo, terse vurduğum halde tuttu ha kaleci, gördün mü?
The defence can get it clear.
Evet. Evet.
Bak şimdi bak bak hareketlere bak.
Jordi Alba.
Lan niye?
Aimed in towards the centre.
Lan? O ne biçim pas lan ayrı?
Güzeldi bence.
O kadar da şey yapmayalım be.
Ronaldo gets it back.
Oynayalım.
Ha, Iniesta'ya top atıyor bana diyor ki o kadar da şey yapmayalım.
Breaks on here. Gets away from his opponent.
Ne yapalım?
Abi gel.
Basten.
Gel.
It's a good-looking cross. Messi hits it!
Ya.
Gel gel diyor.
Vuruşu gördün mü?
Oh, that's great defending
İçerideyim Messi'ye top atıyor.
Aha.
cover for the... Going for goal!
Ne aha? Al.
Bu kadar abi. Yani.
And in it goes!
Süper pas.
Hits that long.
Ne yapacaksın?
Big chance, corner.
Hayda. Evet arkadaşlar.
Ah.
Tazmos'a rağmen dört sıfır öndeyiz. O ne lan? Ronaldo yine uzaya çıktı. O ne? Bak.
Taken with style.
<chuckles>
Uh, deflection may or may not have made a difference.
Yemeseydik be.
Little matter.
Buradayım.
It's come through.
Oo abi ben bunu atarım ya.
It's Cristiano Ronaldo!
Lan.
Great football, shot and save.
Kanka o nasıl bir çıkarış lan?
Do I really need to tell you, Peter, that he has to do better, especially from there?
Oliver Kahn. Al dışarı atayım sana hadi. Lan niye sen dışarı gidiyorsun?
At kanka hadi.
Attım.
And it's Iniesta.
Ya. Ulan ona gelmesin diye adam seçtim he.
The ball's loose, and he's after it.
Seversin sen ya Iniesta'yı.
And it is over the line.
Allah onun belasını versin.
Allah seni alsın ha.
Wan-Bissaka, a delicate ball.
Ya oğlum o ne biçim şimdi? Ya tamamen kurgusuz bir hareket yani. Bak.
Jordi Alba finds himself miles off the ball.
Ya abi.
Bunu bilerek yaptın.
And the counter is on.
Bunu bilerek yaptın değil mi?
Good work on the right flank.
Yok kanka.
Now, what's next?
Orta aç diye sana. Hatta şut çek diye çıkardım yani.
Quick run on the overlap here.
<laughs>
Back. Speculative strike.
Iniesta.
<laughs> Hiç istemediğimiz adamla vurduk.
Oh, cultural save from the keeper.
Puyol'la kafaya çıkıyoruz.
He's made sure that that won't get through.
Tamam ya. Olmuşuz biz kanka.
And it's Cristiano Ronaldo.
Oğlum az bekleseydin girseydim adam önümü kap.
Lan?
Ne yaptı lan o? Şş, çok güzel hareket.
Oğlum adam değiştiremedim ha bak.
Ronaldo
yirmi beş dakikadır top çıkmıyor maça göre.
Bak.
Vallahi bak ha, adam değiştiremeden bitti maç.
brings it to a
Evet arkadaşlar, bu bölümde bir top açılımı yaptık. Bir de ortaklaşa maça girdik. Bu ortaklaşa maç serisi yapmayı düşünüyoruz. Taz'la beraber. Öyle değil mi?
Evet. Hatta e, M- myClub normal e, şeyler de gelecek.
Ara
Maç day'ler ve analik.
Ta analik zaten aynen analik yaparız. Analik için biraz güncelleme bekliyoruz ama bakalım nasıl, onun da planını yapacağız yani. Analik kesin yaparız. Taz Monster yayında ben YouTube'da büyük ihtimalle.
Analik evet.
Onun dışında bu MyClub'dan videolar gelecek. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.